Biz de hamurumuzu kurşuna saralım şu şekilde.
Fuat'ın oralara karşı. Allah Allah.
Evet.
Bari.
Baykan.
Baklar onun evinde oturuyorlardı. İki tane kardeş. Hiç sağlam bulmuyor ki ben. Ha. Üstüne bu humut devam
Sana vurdu. Aldın değil mi?
Ne yapayım, cam mı?
Ha.
Aldın bence sen onu ya.
De gelmiş.
He?
Yüzmüş beri gelmiş.
Yüzdü beri geldi. Aldın çünkü iyi zımbattı.
Yani
Beraber misiniz?
yok. Öyle bir şey yok. Eee ta dipten çekmiş.
Birisini aldın da kim o? Ben de aldım. Sen neredesin?
Sen geriye gel abi şimdi dur. Ha çek.
Çıktı benimki. Çıktı çıktı. Ahmet abim de gelmiş. Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ercan. Bana bak sen.
Baba değil lan.
Biraz bağlı bir tane şey var mı? Şuraya takayım. De gelir.
Ya ondan niye uğraştın? Çıkar onu. Allah bak. Al oradan benden bir tane.
Çalışmayacağım.
Ne yapmayacağım?
Çalışmayacağım. Bu ne oğlum? Bu ne kadar basit ya.
Ne kadar basayım?
He.
Nereye basayım?
Gökyüzüne o kadar basit. Bu çift mi la? Bunda bir ipnelik var ha. Gövdesinden mi geldi?
O ne la?
Uç, uçan balık.
Ana herif nereden attı şeyi bu tarafından?
Ayar attırayım Takımını uçurmuş bak, gördün mü uçan balığı.
Kırmızının içinden.
Cücük baba. Ne baba? Cücük. Cücük baba. O hangisi? Çocuk mu şey mi?
Oğlan mı?
Ha, oğlan mı?
Morocco niye küçüldü ya?
Ha, yani
Salatasını da getir yani ona gel.
Hadi.
Oturmaya fırsat vermedi kerata. Bayağı da herif gibi neredeyse kalam alacak ha. Kapaklı.
Ha.
Kara göz mü, kapaklı mı?
İsmail mi lan?
Var bir hikmet. Kara göz, kara göz.
Ercan bir nereden attın? Ne bileyim ya.
Bak lan.
Ben, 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 ben ne ettiğimi bilebiliyor muyum?
Gitti kanca.
Oğlum sen nereden geldin lan? Gel. Gel lan. Evet, çok güzel bir balık. Kösteğimi de ağzında götürdü puştu. Vallahi götürdü. Yürü. Nasıl? Oğlum füze gibi anasını satayım. Allah'tan çift kanca da kaldı. Daha kıpraşamaz. Boşluğu alamıyoruz ki. Az kamışa bakar mısın? S yaptı kamış. Füze ya. Mike kafanı al oradan.
Buyur amca. Ben kafası gider.
Kaldır bakalım şu babayı ya. Getir şunu, kırma ama. Takımı kırma. Hay maşallah. Güzel, hadi bakalım.
Gio'dan takım aldık. Gio'nun takımları sayesinde işi götürüyoruz yani.
Çatır çatır diyorsun.
He.
Öyle söylüyor.
Diğer bir arkadaş var. Bir takım verdi. Aynı Michael'ın dediği gibi.
Olmadı bu iş diyorsun.
Kıtır kıtır.
Kıtır kıtır.
Adam bu geri gidiyor.
Doğruya kadar geldi yani.
Yine görüşebilir.
Abi bizzat benim. Nereye gittin oğlum? Nerelerdesin? Hop. Ne yapıyor oğlum bu?
Burası.
Gel lan. Yetişemiyorum ki.
Lan oğlum beni niye dövüyorsun ya? Üstümü başımı rezil.
Ahmet abi gittin. Zay oldun.
Dur havlusunu bırakmış burada.
Yemlerimiz gayet güzel, atalım bakalım. Michael çeker balığı.
Niye sinan sikeyim ya?
Gel. Heh, tamam.
Desuri.
Ahmet abi kestirme o güzel balık. Yatır az gamışı, yatır. Kaldır şimdi.
Kalamayı sıkmıyordu oğlum ama.
Bence Cihan hadi getir.
Paranın önünde ya.
Cihan birleştirme şunları. Al sen al. Senden sonra ben alacağım.
Birleşme var.
Birleşme partisi.
Az daha yukarı sarmıyor da ya Allah.
Vay mı? Vay. Ne oldu ya?
Sarsana şunu iki dakika yukarı.
Ya ne oldu ya?
Cihan'ın yüzünden. <laughs> Cihan'ın yüzünden karışacak diye. Senden tarafa yüzerdir. Getir.
Bir kapak bulamadım. Bulamadım ya. Yavşaklar hep.
Anlamıyorsun abi.
Benimkinde de var bir şeyler de.
Çok denize düştüm sonra.
Şunu alamam.
Alamıyorum ki rüzgardan.
Yavaş yavaş al. Alttan kaçırken kenara takıldı. Hadi ben
Güzel.
İki.
Kim o? Kimdeyiz? Getir az. Abi getir. Yatır reis.
Benimki de içinde la. Ha.
Herkes iç içe mi?
Hayır.
Benim balık dursun. Gel. Abi kamışa basma.
Al bir saniye, al bir saniye.
Tamam ben zaten böyle şeyi açtım mı tamam.
Ne abi? Abi işte.
Davut abi sen seninki benden tarafta abi. Al öyle Davut abi. Bende balık var, al. Güzel. Ustalık böyle bir şey. Sen gel yavrum bakayım.
Seni mi bekliyorum canım?
Ha, beni bekliyor ya benimki. Benimki kibar. Gayet nazik.
Orada şeyler aldı çöp.
Mike.
Çöpünü aldı.
Mike.
Mike içiyor, Mike'a değme.
Bardağını bardağa bakayım lan az.
Mike az bardağa bakayım Mike. Oho. Tamam Mike.
Şişe de var. <laughs> Şişe yalaydı. Neredeydi?
İki günlük su ihtiyacını karşılar sen onu. Sigara al oradan al. Gene giden yapışıyor. Aman bulamam.
Olsun. Sağdan soldan her taraftan. Artık seriye taktı balık. Abi oltayı elinden alacak ha.
O değil la, altın ağzını çekip duruyor. Nereye tura çıktı lan?
Ahmet'i alacak.
Hani lan? Ben atmadım atmadım. Balığı rahat aldım. Bulamayayım.
Tutuldu.
Niye takılıyor ben bir?
Kırtıda hissettim. Cihan senin ha buradan alacağım onu.
Ben iyi ya.
Az bak füze bak.
Ertine abi büyük abi. Bu görünen var ya büyük.
Ertan abi kafaya dikkat. Kurşunu bak çifti kopattı dedim ya sana.
Öyle olsun da.
Çift olunca tartmadı.
İyi aldı.
Kancayla beraber geldi. Allah'tan birisi olsun geldi. Takımı kopattı. Bunları çift takınca tartmıyor ki.
Çevirin alın bunu.
Davut Baba bez vereyim mi?
Ya şimdi bu taş.
İşi buldun. Çift kancaya takıyorsun al. Benim takımı kopardı. Yeni takım takıyoruz. Sonra balıkta seriye taktı.
Hakan ikili atalım bari.
Belki lan. Çevir.
Ben de çevirdim. Çift geldi yine.
Çifte kumrularım benim.
Ne üstü oğlum, bir dur.
Lan oğlum bendesin lan.
La bir dur. Sen iyi misin? Şey bıdık. Ben yüzünden, ben yüzünden gitti.
Ne oldu abi, çıktı mı?
Ya gitti ya bağ gitti. Yok.
Çıktı bence.
Yok.
Sonunda.
Evet, sonunda bir çift daha çektik. Hadi bakalım. Oğlum bunlar ne olacak ya?
Bu ne lan? Fındığı adamı.
Allah.
Hazır balığımda. Hadi bu taraftan git. Değil mi? Benim tarafımdan git. Çıkıyor görüyor musun? Ne? Görüyor musun?
Ha tamam atmışlar. Ben öyle.
Önüme geliyor lan.
Oğlum Michael'ı idare edin.
Aynen benim kafadasın Michael. Aynen benim kafadasın.
Michael önüne attın da. Tamam.
Bu ne o?
La Ertan'la kavga edersin. Ertan abinle kavga edersin.
Barbun barbun.
Yatır derken
Engin'in kardeşi.
Havalardan, karalardan.
Engin'in.
Engin.
Bizim Engin var abi. Öldü ya.
Nerede gezdin oğlum ya?
Ay dur de, dur de.
Yemlerimiz gayet sağlam.
Şimdi öte geliye bakacak bak.
Ya versene. Adam. Zamanında on lira on beş liraya aldı.
Bu birinci, birinci sınıf abi.
Pahalı ya diyor. Ne kadar aldık? on liraya on beş liraya. Pahalı ya diyor.
Allah Allah. Soman gibi hopladı kerataya bak.
Ne kadar zorluyor ya.
Az bak yetişemiyorum bak. Bak ta nereye geçti.
Etsin daha o da biri işin olmadığını sağda solda.
Ta nereye geçti. Ah. Oh.
Ulan maşallah lan.
Maşallah. Evet.
Vallahi billahi.
Paçoz.
Değil mi? Git al sana.
Tut bakayım.
Adam yerine doğru.
Bir dartın şunu la. Bir kilo var mı acaba?
Tut.
Gel.
Yorulmuş gelecek. Yok yok yıkayacağım.
Ercan tutucunda.
Tutayım mı?
Nereye gidiyor? Ersin abi diyor dur. Gelir mesela.
İyi tut, iyi tut.
Şimdi gidelim yıkayayım ondan sonra.
Sıkı tut değil.
Ersen amcam evde mi? Evde.
Sen ters atmasın ya.
Burayı iyi mi?
Bura çok iyi bak. Tam tam.
Sar.
Abri, abriye geçeyim ben o yana lan.
Ha, beş oltanın arası gel.
Sar bakalım.
O yana geçeyim o yana.
Gel. Gel.
Sar bakalım nereden çıkıyor.
Ha.
Sar bakalım Mike nereden çıkıyor?
Ortadan geliyor lan.
Ortadan mı geliyor? İyi hadi bakalım.
Ha.
Dur takımı sikeyim. Gitti o zaman orada.
Cihan yine yapıştırdı.
Ben olabilirim.
Vallahi.
Sana sarma, sarma sana.
He. Sarmıyor sarmıyor.
Açıkta mı Cihan?
Tamam mı?
Ustalık böyle bir şey bak. Burada şimdi acemi olsa abi herkesi birbirine takar.
Sarayım seni şu anda.
Evet, yerli Yunuslar da yüzüyor.
Ersin abi alıştırdı beni. Nereye atayım?
İri balık yapmaya başladı ha.
Emin misin?
Yerli Yunuslar da oraya yüzüyor.
Yok şey Ercan.
Yine Ersin abi oynuyor oynaya geleyim lan.
He?
İri balık yapmaya başladı.
Güzel balık, güzel balık. Artık bundan sonra yeri vurur zaten abi.
Ersin abi oynuyor.
Saati geldi daha görmüyor musun? Kamışları S gibi diyor. Heh, çekebilirse. Çekebilecek mi? Kırma kamışı. Allah seni.
Hı. Bir daha vurdum lan. Bu yetmez dedi Ersin abi. Bu yetmez dedi.
Sana baktım abi sana.
Ne yaptın? Yok yok.
Hala mı yok?
Oldu oldu.
Bu sefer de olmazsa ona kızarım.
Oldu. Oldu.
Balık geliyor bu tarafa.
Yavrum balığa bak sapsarı ya.
Hadi gençler.
Hemen de mi aldınız lan?
Bak çift mi la o?
Saramıyorum ki.
Bence ayağa kalk la Cihan. Koparttıracaksın.
Makineyi hep halletmişsiniz siz. Yap yok derken.
Baksana.
Ağır ağır çekeyim. Açtın mı sen abi? Kamerayı açtım.
Açık açık abi.
Ya çarşaf oldu. Ya çift.
Paket olmuştur belki.
Ya iri bir balık.
Çift ya.
Pakettir paket. Zorladıysa. Çiftler bile iyi geliyor.
Bir ayna geliyor. Ayna yapıyor çarşaf.
Aynamı yapayım.
Tersten yakalanmış.
Kuyruktan yakalanma.
Öyle değil mi?
Ama büyük balık.
Şimdi de taksın şimdi dur.
Mike.
Evet.
Bak böyle yakaladım bak.
Allah Allah.
Bak ağzından yırtılmış Ercan abi, görüyor musun?
Götüne başına.
Aynen.
Bize gelmişsiniz ha öyle.
Mike arkadan kaç.
Hı?
Mike arkadan kaç.
Oh ana. Güzel dövdü beni.
Dövdü mü la?
Ana, ne kadar büyük. Ersin abi görüyorum da adı olsun.
Düşman gibi.
Bugünkü avımızı sonlandırdık. Bugünkü avımız budur sevgili dostlar. Bugünkü avımızı sonlandırdık. Bugün de öyle tahmin ediyoruz ki güzel avdı.
Evet, çok güzel.
Lakin rıhtımın da son günü herhalde değil mi?
Evet, çok güzel. Son gününü, evet, en son kapanışı biz yapacağız herhalde.
Son günü. En son arkadaşlar da geldiler.
Arkadaşlar da gördüğünüz gibi
En son kapanışı biz yaptık.
siz nasıl girdiniz buraya diye bir de bize sordular. Biz son günü bari bu şekilde ihya edelim dedik.
Evet. Güzel balık aldık abi. Güzel balık aldık.
Güzel.
Bundan sonra herhalde bir sene, bir buçuk sene sonra tekrar burada ömür olursa, ölmezsek tekrar yeni kayıtları yaparız.
Güzel. Ölmezsek Allah izin verirse bakacağız. O zaman orada ne yakalayacağız? Şey, palamut.
Abi palamut, levrek, tori, orkinos olmaz.
Torik. Torik. Or, orkinos olmaz. Olmaz. Bizim burada orkinos olmaz.
Orkinos bizim memlekette olmaz.
Sırt sigara yakalarsın, lüfer yakalarsın.
Evet, evet, lüfer yakalarız.
Lüfer yakalarız inşallah.
Aynı.
Evet dostlar, bir sonraki avda
İnşallah ölmezsek Allah izin verirse bakacağız. Bir, bir, bir buçuk sene sonra bakacağız.
bakacağız inşallah.
Ama tabii alırlarsa bizi içeri.
Evet, bir sonraki avda buluşmak dileğiyle diyoruz.
He, he, bir de bizi abi dediği gibi alırlarsa.
Değil mi?
<laughs> Tabii.
Evet, öyle de bir durum var. Hadi bakalım.
Ne yaptın Umut şeyi?
Sağlıcakla kalın efendim.
Umut. Abi, yok.